Hayırlı işler, bol kazançlar arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz Same Argon yetmiş beşin tanıtımını yapacağım. S kırk üç kilogram iki adet bir ağırlık bulunmakta. Pullu indirip kaldıran yan kol normal verilmiş. Orta kol mekanik verilmiş. Pullu indirip kaldırmanın dıştan müdahalesi. Damperin prizi buraya konumlandırmış. Şurada iki adet hidrolik güç çıkışı verilmiş. kırk kilogram altı adet bir ağırlık. Kaput açması baya kolay. Bu pistonlar hiç sabitleyemiyor ya. Şu beyaz şey antifriz, motorun kendi radyatörü, su koyma yeri. Turbo şuraya sola konumlandırmış. üç silindirli yetmiş iki beygir gücünü bin altı yüz devir bölü dakikada iki yüz altmış beş Newton metre tork sunuyor. üç bin C C motor hacmi. yüz serisi Euro üç motor. Gresörlük buraya konumlandırmış. El freni. Debriyaj çok sert.
Fren hidrolikli fren. Gaz bayağı yumuşak. Hidroliğin, fren hidroliğin koyma kısmı dörtlü flaşör. Şurada kornası, el gazı. El gazı da bayağı sert. Sağ sol sinyali, aydınlatması ve motorun kızdırma busunu devreye sokar. Yakıt, devir, hararet. Burada kuyruk milinin çalıştığını gösterir. Burada uzunların yandığı, burada parklaması, kısaların yandığı. Kontak bu alta konumlandırmış. Şu ana vites üstünde yazıyor. bir, iki, üç, dört, geri, S R, seri, L takviye, V buçuk, şu liftomatik, hassasiyet, indirip kaldırma pozisyonu. Bu ise kepçe, kepçeye müdahale etmek için. Şu kuyruk milinin debriyajı aşağıda yedi yüz elli devir, yük, en yukarıda beş yüz kırkta, ortada boşta. Camların açılması bayağı bir kolay. Şu tepe lambası, çakmaklık, kliması. Bayağı bu da güzel bir ayrıntı. Güneşlik.